Siz hikayeyi biliyor musunuz Johnny Depp muhabbetini?
Evet.
Evet.
O sanıl adam çile mi çekmiş?
Adam
Ya abi
oğlum adamı şeyden sildirtti o olay ya. Hollywood'dan silindi gitti adam anasını satayım.
o olay biraz farklı.
Dışlandı adam.
Olayın bayağı farklı yönleri de var. Hani bunlar ilk başta ayrılıyorlar. Benim az çok bildiğim, yani çok bilmiyorum. Ayrılmadan önce bir anlaşma imzalıyorlar. Diyorlar ki hani bu konu hakkında hiçbir yerde bahsetmeyeceğiz. Yani ne yaşadıysak yaşadık. Hiçbir şey bahsetmeyeceğiz diyorlar. Ondan sonra kadın bahsetmeye başlıyor. Johnny Depp'in de adı işte böyle şiddetçiye işte zarar veren bir insana falan çıkıyor.
He, dayakçı.
Ha, ama aslında olay bayağı değişikmiş. Johnny Depp'in parmağını koparmış. Ondan sonra yatağına tuvaletini yapmış.
<laughs> Nasıl lan siktir lan. Parmağını nasıl koparmış ya?
Bayağı Johnny Depp'in yattığı yere koparmış abi. Bardağı atınca parmağı kopmuş Johnny Depp'in. Ondan sonra Johnny Depp'in yatağına dışkı bırakmış.
Sen niye bu kadar
Ay.
Sıcak sıcak.
kibarsın amına koyayım? Dava oldu şimdi.
Dışkı bırakmış.
<laughs> Ne bileyim.
Dışkı bırakmış.
Ya pat diye sıçmış abi işte yatağa bayağı sıcak sıcak.
<laughs>
Bırakmış oraya. Var onun bir Türk videosunu izlemiştim ben ya.
Oğlum
Ya bana iki tane video geldi de.
Fotoğrafı var abi. Atayım mı fotoğrafını?
Bokun fotoğrafı var mı?
Johnny Depp. Var var.
Var var.
Atsanıza lan, merak ettim. <laughs> Niye merak ediyorsun?
Fıstıklı fıstıklı
Bir dakika.
Ay
diyormuşum.
Oo, mısır tanecikli böyle küçük küçük.
kadın nasıl sıçıyormuş değil mi? Ay.
Domates kabuğu. Ver yolla bakayım.
Yolluyorum.
Oğlum ne oldu ne etti bilmiyorum yalnız ama adam dışlanan adam oldu şeyde ya.
Abi mahkemede şeyi soruyorlar hani köpeklerin falan olamaz mı? Adam gülüyor yani. <chuckles> Bak al yolladım.
<laughs> Ben anlarım bu arada.
Ne? <chuckles> Nereye attın? Ben de görmedim onu.
Ha, özelden attım, Bırta da atayım dur.
Bırta mı attın?
Boka sansür mü atmışlar?
Evet merak ettim.
Evet, bunu niye sansürlemişler anlamadım.
Değişik bir bok çünkü bu hani bayağı kapkara ya.
Ha bak sansürsüzünü buldum abi buyur.
<chuckles> Ne?
At bakayım bir sansürsüze bakayım.
Iy.
Ay.
Midemden kalktı ha.
Ay.
Abi bu...
Adam mı sıçmış diyordu.
Bu nasıl bir bok ya?
Abi asfalt yemiş bu.
Açtın mı?
<chuckles> Zift.
Oğlum bu zehir sıçmış. Bu başka bir açıklaması yok bunun. Yani bak fark ettiysen soldaki çok koyu. Sağda da açık renk. Yani normal olması gereken renkten daha açık bir bok parçası var.
En netini yolladım. Iy.
Oo, hayır, bu bok beklemiş bok. Bu sıçtığı an değil, bu kararmış.
Evet evet.
Bu beklemiş sonra fotoğraf çek. Almamış adam fotoğrafını çekeceğim diye.
Yo kadın zaten evindeki görevli, erkek mi kadın mı bilmiyorum. Evindeki görevli evet kavga ediyorlar.
Evet haberi yokmuş zaten.
Sonra Johnny Depp diyor ki sen sakın gelme eve. Niye diyor?
Yatağında bok var.
Ondan sonra bu fotoğrafı atıyor.
<laughs>
<chuckles>
Hay Allah'ım ya.
Kadın gitmiş böyle birkaç günlüğüne. Johnny Depp de eşyalarını almak için geri gidecekmiş. Evdeki de demiş ki gelmek için iyi bir zaman değil. Bunu atmış sonra.
Ay.
İşte bundan keşke bir parça alsaydı ya.
Şey falan var ya.
DNA için.
Ben olsam direkt alırdım bu arada DNA.
Ya gerçi ne abi bu bir sebep mi yani? Hani canım sıçmak istedi, yatağına sıçtım. Sinirimi öyle gösterdim.
Bence sebep abi.
Abi bak neye sebep ama? Yani bu sence davada konuşulacak bir şey mi yani? Hani ne yaptın?
Evet abi, nasıl konuşulmaz?
Ya arkadaşlar yatağa sıç. Benim kedim de yatağa sıçıyor. Bu davanın ana konusu olamaz. Ne kadar
Abi
Abi
etki yaratabilir?
kediyle insan bir mi abi?
o yüzden
Ya oğlum o anlamda demiyorum.
<laughs>
Yani
yasalar karşısında sen avantaj sahibisin bu yüzden kediye karşı.
tam buradaki bak yine sebebe odaklanıyorum. Ne olarak tanımlanıyor bu? Şiddet mi? Yoksa ne bileyim ne bu?
Abusement biraz galiba bu. Hani haraslama, mobbingin ilişki versiyonu gibi.
Bileyim abi iş boka kaldığına kadar o beynen yapılan...
Johnny Depp'i de dövmüş bu arada bir ara.
Ya Johnny Depp'i nasıl dövebilir ya?
Ya işte abi vuruyor, adam da karşılık vermiyor.
Baya yani. Johnny Depp karşılık vermiyor aynen.
Anladın mı o şeyi?
Abi ne diyorsun? Ya oğlum ya artık iletişim kuramıyoruz sizle. Beni anlamak istemiyorsunuz ama bak Kızılay muhabbetinde de size demiyorum, chat'e diyorum.
Abi yo, millet anlıyor, sadece o anlamadı. Bak sen ona takıldın yine.
Kızılay muhabbetinde de %100 haklıyım. Hala bütün sayfaları ona atıyor. Amına koyayım marketten aldığın Kızılay oradan akamaz diyorum. Adam diyor Kızılay o. Delirttiler beni ya. En sonunda yorum yapmadım. Sikiyim en haklı sizsiniz dedim ya. Psikolojik şiddete yarıyor. Bok.
Ya burada da muhabbet.
Ne dönüyor lan bırtta?
Bok muhabbeti dönüyor.
Herkes boku tartışıyor şu an ya, bir dakika.
Evet, orada bok konuş.
Burçay demiş ki kakan yokken yaparsan böyle ufak atar demiş. Fulle denemedim demiş. Sahin demiş ki zengin bok abim biliyorum ben bunu demiş. Kırmızı et yenmiş <laughs> tartışıyorlar bu.
Favoride karışık ızgara yazmış amına koyayım.
Hay Allah'ım ya. Oturmuş.
Bu arada olay bayağı şey ya, karışık yani harbi.
Ya abi bilemiyorum işte yani. Beni aslında hiç ilgilendirmiyor da insanlar bu kadar merak edince ben de merak ettim. Bu kimmiş? Johnny Depp. Hakkında her şey. Dur bakalım.
Kariyerini rezil ettiği
Siz izleyecek misiniz? Açayım mı yoksa ben salayım işi gideyim mi?
Aç abi izleyek istiyorsan.
Aç aç.
Aç biz de buradan dinleyek.
Açayım o zaman. Bu şeymiş. Geldi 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 bilgisayar geldi.
Alo, yayın yok. Geldi geldi.
için hanımefendiye 50 milyon dolarlık dava açtı.
50 milyon dolarlık davalar ya bunlar.
Ben hep merak ederim ünlülerin
Ben de o boku gösterirdim.
nasıl bir hayatı var diye. Arkadaşlar kadınlar tuvaletini yapıyormuş. Elon Musk'la bile ilişkisi olmuş. Johnny Depp iki kişiyi suçluyor. James Franco ve Elon Musk'la birlikte olduğunu söylüyor.
Selam millet, Alpan Ecevit ve bugünkü videomuzda farklı bir konu. Johnny Depp ve Amber Heard. İkisi birbirine dava açtı. Johnny Depp kariyerini rezil ettiği için hanımefendiye 50 milyon dolarlık dava açtı. Amber Heard de buna dayanamayıp daha üste çıkmak için Johnny Depp'e 100 milyon dolarlık dava açtı. Ve arkadaşlar, taraflı olmamaya çalışacağım. Mümkün olduğu kadar bütün detaylı şekilde size hepsini, her şeyi anlatacağım. Ben hep merak
Ya oturduk bunu niye izliyorsunuz abi ya Allah'ım.
ederim ünlülerin nasıl bir hayatı var diye. Arkadaşlar, kadınlar tuvaletini yapıyormuş. Buna geleceğim, bu konuya geleceğim. İğrenç bir bölümü. Neyse, Amber Heard benim gözümde, ben bilmiyordum. Bir tek Aquaman'da oynadığını gördüm. Aquaman 2'de oynadığını gördüm. Onun dışında
Aquaman de güzeldi ya şimdi. Yani rol arkadaşım.
bir sürü filmde oynamış ama hiçbir filmi bilmiyorum. Jason Momoa'nın onun hakkındaki yorumlarından bahsedeceğim. James Franco ile yaşadığından, James Franco sübyancı diyebilirim. Instagram'da 16 yaşında kıza yazarken yakalandı. Özür diledi. Sonra bir daha yaptı. Onun için onda kariyeri bitti. Amber Heard'ın de ileride kariyeri bitecek umarım. Ben bir sene önce duydum Johnny Depp'in şiddet uyguladığını. Üzüldüm ama çok da üstünde durmadım. Çok da şey yaptığım bir şey değildi. Aynı Ahmet Kural gibi. Ondan sonra 2 gün önce davanın olduğunu öğrendim. Enteresan bir şekilde ilgimi çekti. Bakalım ne olacak? Kim
Yok yok bir bok var işin içinde ya.
suçlu diye tahmin etmek istedim. Mahkemedeki davaları var. Artı 6 saatlik videoları var. Johnny Depp'in konuşmasından agresif bir insan olmadığını veya hani düşünmeden konuşan bir karakter olmadığını gördüm benim açımdan. Sizin de düşüncelerinizi çok merak ediyorum buradaki hangisi suçlu olacak. Şimdi mahkemeye geleyim, olaylara geleyim. İlk başta Johnny Depp'in dezavantajlarının olduğu şeylerden bahsedeyim. Arkadaşlar, Johnny Depp uyuşturucu kullanan, uyuşturucu bağımlısı, alkol bağımlısı bir oyuncu. Ve tabii ki de bu baktığınızda kötü bir görüntü ama aynı şekilde Amber Heard de anladığım kadarıyla iyi alkol içiyor.
Oha.
Bu ünlülerde hep bir alkol problemi var. Johnny Depp'in arkadaşları, mesela arkadaşlarından biri Marilyn Manson. Tahmin edeceğiniz gibi Marilyn Manson metal müziğin ve psikopatlığın krallarından biridir. Onun için o da kötü gözüküyor onun lehine. Ama Amber Heard'ün arkası, yani Amber Heard'ı savunan çok az kişi var. Bunlardan biri Paris Hilton ki hani hiçbirimizin saygı yani benim sevmediğim,
<laughs> Baya taraflı bakmıyor ya. Sıfır taraf abi.
saygı duymadığım insan. Johnny Depp'in arkasında duran insanlar eski kız arkadaşları, eşleri ve dostları. 15 senelik, 20 senelik dostları. Johnny Depp'in asla şiddet uygulamadığını, neredeyse hiç kimseye hiçbir zaman bağırmadığından bahsediyor. Amber tamamen tam tersini söylüyor. Bana şiddet uyguladı, bana kelimelerle ve fiziksel olarak şiddet uyguladı diyor. Johnny Depp'in konuşmalarında görüyorsunuz bu adamın çok bence şiddete meyilli bir insan olmadığını. Pirates of the Caribbean gelmiş geçmiş en büyük projelerden biri. 1 milyar dolardan fazla para kazandı. Johnny Depp aşağı yukarı 300 milyon dolar kazandı bu projelerden ve giremiyor. Artık Pirates of the Caribbean'a giremiyor ve şu anda iş bulması zor. Ve Johnny Depp gibi bir adamın bunu yaşaması çok üzücüydü. Neyse, mahkeme başladı.
Harbiden öyle bu arada.
Dediğim gibi Johnny Depp'i herkes destekliyor. Amber Heard'ı kimse neredeyse Kimse desteklemiyor. Amber Heard'ın Elon Musk'la da ilişkisi olmuş. Hatta Johnny Depp iki kişiyi suçluyor. James Franco ve Elon Musk'la birlikte olduğunu söylüyor. James Franco'nun videosunu gördüm. Amber asansöre binip yanlıyak ayakkabı, yanlıyak sokağa çıkıyor. James Franco'yu alıyor, asansöre biniyorlar. Hani görüyorsunuz zaten asansörde sırtlarını dönmüşler, saklıyor ama James Franco'nun James Franco olduğunu anlamak çok zor değil o videoda. Böylece Amber'ın çok büyük bir dezavantajı oluyor. Onun dışında size birkaç tane iğrenç olay anlatacağım.
Bok.
Biri, Johnny Depp sinirliyken Amber kameraya çekiyor Johnny Depp'i. Ve hani bir erkek olarak Johnny Depp'in etrafa vuruşunu aynı Pirates of the Caribbean'da ki rolündeki gibi vuruş gördüm. Hani bir şeyi kırmak için değil de hani birazcık vurmak için bir oyun içindeymiş gibi geldi bana. Hani o dolapları kapaması, şey yapması falan. Bir izleyin siz de.
Bakalım.
What happened?
Bu arada böyle bir şey yapması da hiç etik değil ya. Yani niye çekiyorsun abi?
Ama ya belki de bu biraz.
İşte aynen, kadın kafaya koymuş galiba.
Nothing happened this morning. All I did was say sorry.
Did something happen to you this morning? I don't think so.
No, that's the thing.
You want to see crazy? I'll give you fucking crazy. That's crazy.
Dojladı. <laughs> Harbi blok attı lan.
Blokladın.
Oh, you're crazy.
Bir kere adam net sarhoş. Çok belli.
Drunk this whole thing this morning?
Evet.
Oh, you got this going.
Aha.
This going.
I just started it.
Oh, really? Really?
Amber'ın sondaki görüntüsünde gülerken görüyorsunuz kendisini. Bir izleyin. Bence bu benim gördüğüm en bariz uyarılardan biri. Kadın gerçekten yalan söylüyor ve numara yapıyor. Hani kadına şiddet bence çok önemli ve çok ciddiye alınması gereken bir şey. Ama aynı şekilde çok kötü yöne çekilebilir de. Olaylardan birinde parmağını koparıyor Amber. Amber Heard Johnny Depp'in parmağının ucunu kopartıyor. Nasıl?
İki tane şişe atıyor. Birisi bu tarafından geçiyor. Öbüründe de böyle parmağını koymuş şeyde duruyor. Mermer bir zeminde. Şişe tam parmağının ucuna geliyor. Ve bayağı ameliyatlık oluyor. Fotoğrafları var. Patlamış parmağı. Ondan sonra yakın arkadaşı, hatta belki koruması bile olabilir, 3-4 tane Johnny Depp'in vurulmuş suratını çekiyor. İzler çekiyor. Ve Johnny Depp de çok söylüyor bana şiddet uyguladı diye. Şimdi bir erkeğin bunu söylemesi bence çok zor bir şey. Çok cesaret isteyen bir şey ama tabii olay buraya geldikten sonra hiç korkacak bir şey olmamalı ki bence doğrusu da buydu. Hani çıkıp söylemek lazım. Yine çünkü iki tarafa da gidiyor. Hani
Ben ilk defa bu kadar detaylı izliyorum. Yani ne olduğunu yeni yeni öğreniyorum. O yüzden size kadar hakim değilim.
şiddet bu arada bir tek fiziksel olarak değil. Hani şiddet kelimelerle de gerçekten birine şiddet uygulayabilirsiniz ve psikolojisine çok zarar verirsiniz. Johnny Depp'in annesi Johnny Depp'e çok fazla şiddet uğramış. Hem sözlü hem fiziksel olarak ve Johnny Depp bu konuda zaten hassas ki herhalde Amber'ı sevmesinin bir sebebi de belki bu annesinin çekimi. O tamamen benim yürüttüğüm, düşündüğüm bir şey. Ve onun dışında ki bunu ilk bu haberi gördüm ve bu haberden sonra zaten bu olayda bir gariplik var dedim. Uzun bölümü anlatayım. Johnny Depp'le eşi eve geliyorlar. Eşi işte kıyafetlerini değiştiriyor. O sırada Johnny Depp yatağa yatmış, kitap okuyor. İçeri giriyor. Bağırmaya başlıyor Johnny Depp'e. Olay bitmemiş. Neden kavga ediliyorlarsa o da hatırlamıyor. Ondan sonra Johnny Depp'in tarafına geliyor. Johnny Depp'e vurmaya başlıyor. Boynuna, suratına, neresine denk gelirse. Johnny Depp ayağa kalkıyor. Omuzlarından tuttum diyor onu sağlam bir şekilde. Yatağa oturttum, beni takip etmeyeceksin. Ben gidiyorum demiş. Gitmiş. O sırada engel olmaya çalışmış falan filan, sonunda gitmiş. Ertesi gün geri gelecek. Aramış işte, gitti mi benim eşim, gelebilir miyim diye. Çünkü eşi de ertesi gün çölde bir parti yapılıyor. O partiye gidiyor. Düşünün. Neyse temizlikçi, o evi temizleyen kadın da Johnny Depp, Depp Bey <laughs> gelmeyin diyor. Ne alaka falan diyor. Şimdi size bir fotoğraf gönderdim, ona bir bakın diyor. Johnny Depp'e bir fotoğraf gönderiyor. Yatağın fotoğrafı. Onu da koyayım, görün ekranda.
Ay!
Yatağın ortasında bir bok.
Allah Allah.
Arkadaşlar Johnny Depp fotoğrafa bakıyor. Yatağın ortasında bok. Ve insan boku. Kadın boku. Ben bu fotoğraftan sonra öğrendim ki Amber Heard ne kadar meşhur olursa olsun, ne kadar zengin olursa olsun onlar da
Bu arada yatağın ortasına değil, Johnny Depp'in tarafına yapmış.
Ha,
Normal.
Evet.
Johnny Depp'in tarafına.
Çok önemli bir detay. Evet.
sıçıyormuş. Selam millet. Yeni bir app'imiz var. Touch App. İçeriği aynı ilgi alanlarına sahip kullanıcılara
Ya.
Ya bir reklamı koyabileceğin en saçma yer burası.
Ya.
Evet, bir de boktan sonraya koyması çok değişik olmuş.
<laughs> Bokun arkasına da koymazsın ya.
şey yapamam. İkisi de oyuncu, ikisi de çok başarılı oyuncu. Rol de yapıyor olabilirler. Ama Johnny Depp'in konuşması, anlatması, başına gelenler, fotoğraflar bence her şeyi ortaya sermiş. Bu kadın psikopatın önde gideni ve umarım kaybeder.
Reis hala tarafsızlığını sürdürüyor.
Tarafsızlık yok.
Umarım
<laughs>
Tarafsız.
niteliksiz kalır.
Bir dünya markası olmaya aday.
Umarım James Franco ile birlikte ne hali varsa görür. Elon Musk da bunun yüzüne bakmaz.
Baba sinirlenmiş.
Çünkü bu arada Elon Musk'ın davaya çıkma şansı var.
Oğlum.
Çıkıp konuşursa çok enteresan olabilir. Çünkü hani sanmıyorum ama büyük ihtimalle aldattı Elon Musk'la. Ve o da olursa zaten Johnny Depp kesin kazanmış olacak. Bakalım Elon Musk abimizden ne kadar delikanlı olduğunu göreceğiz bu konuda. Ama bu kadının psikopat olduğuna kalıbımı basarım. Arkadaşlar ben Alper Ecevit. Umarım keyif almışsınızdır. Umarım enteresan bilgiler öğrenmişsinizdir. Bana
Valla öğrendik. Yani. Allah bilinemez abi yani ne diyeyim şimdi. <laughs>
Mahkeme konuşmaları falan da var bu arada Johnny Depp'in böyle anlattığı olaylar.
O çok uzun kayıtlar var da onlar.
Oha.
The bed, reading.
Saatler uzunluğunda.
She was still liable I am, and I did not
Oğlum çok değişik bakmıyor mu ya?
Evet,
Bir de
engage
psikopat gibi.
kameraya bakıyor ya.
Evet yani.
verbally, nothing. I sat there or laid there reading my book, and she didn't get a jump out of me
Hiç masum bir surat ifadesi yok.
Biz o gözle baktığımız için böyle.
or a jolt out of me. She got out of bed.
Bu bok kısmı.
She walked, you've got a person who is throwing
Bir yandan da ağlayacak gibi de.
multiple shots at your
Evet.
O mahkemede ne oyunculuklar dönüyordur ha. Bütün o yılların vermiş olduğu tecrübe orada dökülüyordur.
Evet abi, iki tane Hollywood oyuncusu yani, anladın mı bunlar?
Üf. İkisi de baba. Yani neler dönüyordur orada.
face, at your head, at your neck, at anything she could hit.
Ulan Johnny Depp yok mu Eightborn'a gelmen?
So I got up out of bed and I grabbed her by the shoulders and I sat her down on the bed <clears throat> and I said, I'm leaving.
Düşüne düşüne konuşuyor.
It's the second one. And I said, good, now you're done.
Tamam abim.
I went, I grabbed
Tamam. Boka gel. Tepkisini merak ediyorum.
Coachella.
Heh.
Aha.
She and her friends were going to Coachella for the weekend.
Mr. Depp, after April 21st, 2016, when was the next time that you actually saw Ms. Heard in person?
I left Miss Heard, well, I left Penthouse 3. I left at 4:30. I did not, as absurd and grotesque, cruel, and then I was shown a picture of what the problem was. I had gone to Mr. Bett and said, She's in Coachella. She's at Coachella. I think it's a good time to go
Abi içim baydı. Biraz şunu hızlandıracağım.
Evet oğlum abi 1.5'a falan.
<laughs> Harbiden.
downtown so that I can get some of my things, and get them out of there, especially the things that were just to me, children things, things from friends, whatever, things that were important to me.
Baksana hala geçmedi ya cümle.
And he said, I don't think now's a good time to go. And I thought, it's the perfect time. She's not going to be home for 2 days. And then he showed me a photograph on his telephone of
Objection, Your Honor.
İtirazım var.
What was the photograph?
it was a photograph of the bed, our bed. My side of the bed was human fecal matter. So I understood why it wasn't a good time to go down there.
Defi haceti var. <laughs>
My initial response to that was, I mean, I laughed. It was so bizarre and so grotesque that I could only laugh.
Harbi gülersin bu arada ya.
So I did not go down there that day.
Ya bok var diye de gitmemezlik yapmazsın. Git abi onu poşete al. At amına koyayım. Ne bu?
Ya.
Ya hayır bir de söylüyorum yani hani evde çalışan kadın da hani bugün gelemezsiniz. Ne oldu? Bok var. E amına koyayım. Git temizle orayı.
Yarın gel.
Kurumasını mı beklediniz bokun?
Paul Bettany's a good friend that you've done drugs with, right?
That's a strange question. Paul Bettany is a good friend. Yes.
You've done drugs with him.
Yes, I have.
The two of you shared an enjoyment of controlled drugs or alcohol at that time, right?
The two of us were making a film together.
Vallahi arkadaşlar bu iş bitmez ama ben size söyleyeyim mi? Burada Johnny Depp alır çıkar.
Ama Johnny Depp'in de sanırım hatalı olduğu kısmı.
Ya buradan bir tane daha.
Bence iki taraf da alacak bir şeyleri.
Ya vardır da. Abi ne poşeti?
Ya Johnny Depp ama çoğu şeyde haklı gibi.
Bilmiyorum oğlum yani. Ne diyeyim?
Ya dava o kadar büyük ki davanın arka planında dönebilecek şeyler de çok büyüyor, anladın mı? Hani bilemiyorsun. Benim burada asıl umudum bir gaza gelip bir Karayip Korsanları'na bir daha bir dönme kararı alırsa.
Bir dakika o oynamıyor.
Oynamayacağım demiş.
Oynamayacağım demiş.
Bir daha oynamayacağım dedi de.
Hı hı.
Ya bu olaydan sonra herkesin odağı o oldu Johnny. Bir oynayası gelebilir.
Evet bir anda sürpriz yapabilir. Elinde bokla böyle. <laughs> Selamünaleyküm.
İhtiyacı da yok ki aslında.
Oğlum ihtiyacı olduğundan değil ki. Ne bileyim yani.
En son şeyden atıldı değil mi? O Dumbledore'un sırlarından, Fantastik Canavarlardan atıldı.
Evet.
Orada oynayacaktı. Doğru.
Ya bunlar çok fazla böyle uyuşturucu, alkol falan yani.
Kötü.
Bilmiyorum her şey olabilir ne bileyim. Mesela az önce izlediğimiz video o hani etrafa vuruyor falan ya. Yani hani.
Hı hı.
Tamam içmiş etrafa vuruyor bir şeyler
Abi
Ya muhtemelen onlar tartışmışlar orada.
yapıyor falan.
Hani et şey yapmış yani aslında vurma yani vuruyor da böyle dolapları falan sert kapatıp şey yapıyor. Yani kadına bir şey yapmamak için yapıyor gibi.
Tamam.
ben bir yerde bir video izledim.
Ne izledin?
Bir videoda işte yine bu davayla alakalı herhalde bu videoda vardı. Bir yerde Johnny Depp'in bir mesajı ifşalanıyor. Johnny Depp mesajında Amber'la ilk başta işte sevgiliyken şey falan diyor işte. Hadi gel Amber'ı gidelim boğalım. Ondan sonra denize atalım falan bir şeyler yazmış Johnny Depp.
What?
Aha.
Oha kime?
Burada işte bir yakın arkadaşı yazmış. Burada dakika onlarda mı ne işte avukatı soru soruyor ya.
<clears throat>
Orada öyle bir şeyler var.
Bu videoda var ya. Gerilerde sanırım. Bir bulayım mı dakikasını?
Hayır, kadın hiç konuşmuyor mu? Bu sadece Johnny Depp kısmı mı? Evet.
He would have, if I to.
Ya bunun sonu yok oğlum yani. İzle izle sabah kadar sürer.
Sonuçlanması da uzun sürer ha bunun.
You never come to me. You never self-call. Yes, yes, but
I love True. It's not true. I'm not the one who fucking throws fucking pots and whatever the fucking else at me.
those are different. That's different. That's different. That's irrelevant. It's a complete nonsense. No, you're trying to justify how you don't. I get it. No one really does.
I'm not sure you're so honest with me.
That's your
Watching you lie in front of Travis last night was really,
Johnny Depp ne kadar baygın baygın konuşuyor ya.
Evet.
That's your problem.
really a spectacle.
Three fucking wheeled truck of a marriage. Why don't we crash it straight into the wall? Because no one knows us better than fucking Travis.
You're just afraid that the truth will come out, that you lied.
What truth? What are you fucking talking about? I didn't fucking even have a fucking thing to lie about. What are you fucking talking about? Every fucking fight, there's a new thing that you've convinced yourself is a lie.
No, I said to you, Amber, tell Travis what you just did.
You're...
Did you just fucking, did you punch me in the fucking jaw?
<laughs>
Did you fucking kick? Did you? Did you?
Uh-huh.
And you wouldn't say fucking, I don't know what you're talking about.
Oh, I lied.
Never fucking, never fucking happened.
I see the lie. I see the lie. You really should run with this. In fact, maybe you and Travis can like go and like, you know, tell all about whatever.
Aa, bunun sonu yok bak.
Your own investigative study.
Hey, stop. Stop with the attitude, right? Stop with the attitude.
I don't, it's so fucking pointless, and you know it, to sit here and fight about fucking whatever you think happened with Travis. It wasn't a conversation.
No.
We were fighting.
Listen, I was not high.
I'm not time. You know you do this every single fucking time.
We'll talk to Travis. We'll talk to Travis.
I'm not fucking talking to nobody. Fuck that.
No, because you fucking...
You go fucking jerk. Go jerk him off. I don't care. I really could care less. It's you every single time. You latch onto some sort of thing. When I already told you, I don't know what you're fucking talking about. You don't even know what you're talking about. You still haven't even told me what it is. But run with it.
Ya fuck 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 fuck
I have told
You run with it.
fuck yeter.
you what it is.
No, you haven't.
<laughs> Hızlandırınca bir de böyle fa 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 oldu.
Fuck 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 fuck.
Biraz şey, biraz sinirli bir ablamızmış. Şeymiş yani, agresif. Evet. Yani umarım barışırlar.
Aleykümselam dostum.
<laughs>
Umarım barışırlar bir de.
<laughs> Barışırlar mı?
Hoş geldin. Umarım barışırlar en kısa sürede. Mutlu mesut. Yeni ne bileyim yavrucaklar, çocuklar. Ha bu ses kaydı şey değil ya. Bu resmi bir kanaldan yayınlanmış.
Yo, mahkemede falan açtılar zaten.